Burcu'nun sumaklı kuru patlıcan dolmasının yanında Sek'in ekşi mayalı ayranını deniyorum. İçinden 4 tane çıkıyor. Ben kuru patlıcana bayılırım. Bakalım bunu da beğenecek miyim? Şöyle alayım. Şöyle göstereyim size de. Kuru değil. Ben beğendim. Bir de bunu ayranla deneyelim. Ayrana bayılırım. Ayrı ayrı ikisine de çok bayılırım. Bakalım. Ekşilik var. Zaten ayran çok sevdiğim için sorun yok. Her türlüsünü içerim. Ben beğendim. İsterseniz alabilirsiniz Burcu'nun sumaklı patlıcan dolmasıyla Sek'in ekşi mayalı ayranını. Videoyu beğenmeyi unutmayın.